Dedi ki şeytan, Allah Allah bu çok acayip ya. Okuma kitabı istedim. Bak okuma kitabı istedim. Şiirleri ve şarkıları verdi. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar buradaki şiirden maksat nedir? Bununla alakalı hususen bir sohbet yapacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında ne vardı? Şiirler vardı. Bununla alakalı uzun bir sohbet var, kısa geçiyor. Mesela her peygamberin döneminde bir şeyler hep ön plandaydı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında ne meşhurdu? Şiir meşhurdu. Müşrikler ne yapıyorlardı? Şiir yazıyorlardı. Kabe'ye asıyorlardı. Mesela Kur'an-ı Kerim indikten sonra müşrikler dedi ki ya bu nasıl bir şiir dediler. Şiir diyor kendi kafalarınca. Dedi ya bu dedi nasıl bir şeydi? Biz de yazalım. Ne yazdılar? El fiilü mel fiilü ve ma edrake mel fiilü diye bir şey yazdılar. Lan sonra baktılar. Ulan zaten fiil. Fiili zaten biz de biliyoruz dediler. Dedi bu olmadı. Elem tera keyfe feale biliyorsunuz Fil suresinde. Bunlar da bir şey uydurayım dedi. Olmadı. Sen Kur'an'ı bir şey yapabilir misin? Yapamazsın abi. Yasin suresinde ayet yok mu? Ayet var Yasin'de. O şair değil, şiir yazmadı ya. Onun okudukları şiir değildir ya, Allah Celle Celaluhu diyor ya. Sen ne konuşuyorsun? Peşine. Ne dedi? Okumak kitabı istediğim şiirleri, şarkıları verdi. Allah Allah. Peşine diyor ki bir ezan istedim. Bak ezan istedim. Flüt ve şarkı aletlerini verdi. Ya. Arkadaşlar bak biz yıllardır bu kürsüden bu şarkı türkü işlerini bak şöyle yapabilirsin bak. Ya dinliyoruz. Biliyoruz caiz değil. Hani bazıları da haram. Biliyoruz. Allah affetsin. Hadi buna buna sığınıp da dinli şey yapmayacaksın ama. Ya Allah affetsin. Günah olduğunu biliyorum deyip de yani bütün sabahtan akşama kadar şarkı dinleyecek hali yok. Bu ayrı bir şey ama yani biliyoruz en azından haram olduğunun farkındayız. Bu zinet olsun. Geçen gün bir tane çıkmış. Kendini bilmez. Sosyal medyada biraz işte birileri kabarınca böyle her şeyi kendine mübah sayan tipler olur. Böyle yani bir şey bildiği de yok. Ama modern takılmaya çalışan tipler oluyor. Bir tane çıkmış geçen diyor ki diyor şarkı dinler misiniz? Yani bak soru sorulan kişi dışarıdan baksan İslami bir zat görünümü var. Yani sorsan dindar bir zat görünümü var. Şarkı dinler misiniz? Evet diyor, dinlerim. Abi bu ne ya? Dinlerim ne demek ya? Evet diyor, şarkı dinlerim. Hatta diyor falanca şarkıcıya bayılırım diyor. Onun şarkılarını dinlerim. Hatta şu şarkısını çok severim diyor. Çok güzel. Oho!
Abicim sen dindar bir Müslüman kisvesiyle ortada geziyorsan, kendini bir halt zannedip piyasaya sürüyorsan, şarkıların İslam'da yeri olmadığını, en azından mesela içinde ne yok? İşte enstrüman yok falan filan yok. En azından caiz değil. Caiz değil demesini bil. Ya işte caiz değil ama bazen böyle oluyor işte kafamda esti dinledim desem belki diyorum o da uygun değil. Hadi belki kurtarırsın. Dinliyorum. Şunu dinliyorum. Şöyle yapıyorum. Böyle tavsiye ediyorum. Oho sen bunu bunu dedikten sonra bir de içinde kadın sesi haramdır. Def, dümbelek haramdır. İçinde isyan içeren haramdır abi. Yani küllün haram. Yani şu kadar söyleyeyim size, örneği şu kadar vereyim. Bir adam haşa ve kella bir tanrıya tövbe haşa, bir tanrıya taptım, bir sana taptım şarkısını söyleyip gavur olmasındansa o lvbel C beşin hav havını söylesin akşama kadar. Bak açık konuşuyorum. Akşama kadar hav hav desin. Akşama kadar havlasın. Onu söylesin, onu söylemesin abi. Şimdi ona cevaz veriyorum değil ha. Ben burada ehveni şerden bahsediyorum. Ne diyor? Sen diyor tanıdığım son ilahsın diyor. Şarkı sözü bu. Sen diyor tanıdığım son ilahsın diyor ya. Abi e şimdi sen piyasada böyle şarkılar varken çıkıp da ben şarkı dinlerim, şunu şöyle tavsiye ederim, bunu böyle tavsiye ederim. Abi istediği kadar şey olsun bir adam. Ya nasıl çıkıp bir adam der bunu ya? Kendine de dinliyorsun, bir halt ediyorsun. Milleti niye alet ediyorsun? Diyelim ki seni seven birileri var. Bir takipçi kitlesi var. Ulan deseler ki aa bizim falanca da dinliyormuş ya. Bak şunu tavsiye dese. Onun vesilesiyle bu adam şarkı dinlemeye başlasa. Bak size şunu örneği ben bayağıdır vermiyordum. Şu örneği vereyim. Bir gün bir arkadaş baktım açmış Aşık Veysel dinliyor. Aşık Veysel. Dedim kardeşim şunu dedim kapatsana. Ya hoca dedi sen de dedi ne var dedi bunda Aşık Veysel dedi ya. Kardeşim aynen böyle. Şimdi dışarıdan baksan herkes bana der bunu. Ya Aşık Veysel de yapma be kardeşim der. Dedim kardeşim vallahi dedim bu işler böyle başlıyor dedim. Sözüm bu kadar. Bir yere gittim bir beş on dakika sonra geri bir baktım yabancı şarkı açmış dinliyor. Abi bu işler böyle. Bu işler böyle başlıyor. Bir, bir arkadaşım anlatmıştı. Bir hafız varmış. Tanıdığı bir hafız. Herif hafızken bozulmuş. Hafızken bildiğim bozulmuş. Demiş sen nasıl bu hale geldin? Yaşamış bu, gerçek bu. Demiş ki ben demiş ilk önce demiş müziksiz ilahi dinlemeye başladım. Müziksiz ilahi. Peşine demiş müzikli ilahi dinlemeye başladım. Peşine demiş oradan şarkılara geçtim. Şarkıları dinlemeye başladıktan sonra demiş benim bütün ayarım kaçtı. Şimdi demiş bu haldeyim. Yani biz söyleyince de ya siz de abartıyorsunuz. Şarkıdan ne olmuş? Ya biz siz takvasınız. Bunun neye yarar? Kardeşim içinde küfür yok, bir şey yok. Abicim Ya bak Allah dostlarından biri ne diyor? Mezhepsizlik küfre götüren köprüdür. Bak mezhepsizlik küfre götüren köprüdür. İşte küçük günahlar, küçük gördüğümüz günahlar da büyük günahlara götüren köprüdür. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kebair günahları tarif ederken nasıl tarif etti? Sahabeler dedi ki siz dedi ateşi tutuşturmak için ilk önce dedi ne atarsınız? Dediler ki ya Resulallah küçük odunları atarız. Küçük odunları atarız ki daha sonra büyükler atın. Ne o bak küçüklerle başlıyorsun işte. Küçük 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 diye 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 abi bakarsın açmışsın son ses turabi dinliyorsun. Beni konuşturma şimdi yani. He. Ondan sonra turabi yersin oturursun abi. Adam bildiğin albüm çıkardı ondan sonra ya. Ondan sonra şarkı düzeltmiş diyorlar <laughs> bazı arkadaşlar. İşte bir de başka şarkılar da çıkarmış. Abi yani yani hani sıkıntı ne biliyor musun? Sıkıntı şu. Ben dedim bu yeni bir şarkı çıkarmış dedim. Izlenmesine baktım. Şarkıdan bana ne? Dedim izlenmesine bak. Abi herif iki milyon izlenmiş ya. Abi ya bozuk adam olsam ben de yaparım abi. Niye? Abi nasıl dinleyen bir kitle var. İki hafta millet havladı sokakta. Yalansa yalan değil abi ya. Herkes havladı abi sokakta. Reels'lar. Ulan Instagram'a görüyorum hav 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 hav. Ulan ne oluyor? Koca koca adamlar. Koca koca kadınlar. Evli barklı kapalılar, türbanlar. Herkes havlıyor. Abi havlayan adam her şeyi yapar. Her şeyi yapar abi. Bizim milletten potansiyel var. Ne diyeceksin şimdi yani? Konuşunca suçlu oluyoruz. Dikkat et. Evet arkadaşlar ne dedik? Okuma kitabı istedim. Şiirleri, şarkıları verdi. Bir ezan istedim. Flüt ve şarkı aletlerini verdi. Rabbim Celle Celaluhu bizi varsa dinleyen arkadaşlar tövbe etsin. Ne dinleyeceğiz kardeşim kafa dağıtmak için? Allah'ım ya aç beni dinle. Ne dinleyeceksin kardeşim yani? Nice ne diyeceğini de şaşırıyor. Ne diyeceğini de şaşırıyor. Ne yapayım abi? Açın sordum sarı çiçeği dinle yani. <laughs> Daha ne diyeyim ben sana? Allah vallahi insan vallahi bazen inanın ne diyeceğimi de şaşırıyorum. İnanın şaşırıyorum yani. Ne diyeyim abi ben bu adama? Aman körler sağlar birbirini ağırlar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.